Sayın Kaplan Hürriyet.
Sayın Başkanım, bu son dakika gelmiş olan önerge hiçbir şekilde kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Çünkü maalesef bütün arkadaşlarım söylediği gibi çocuk tecavüzlerinin kesinlikle önünü açacak, içerisinde çok ciddi muğlak ve anlamsız ifade ve düzenlemeler içeren bir önergedir. Buraya tarih koyulmuş olması yeni çocuk tecavüzlerinin ve zorla çocukların tecavüzcüsüyle ya da kadınların tecavüzcüsüyle evlendirilmesinin asla önünü kapatacak bir tarih düzenlemesi değildir. Yaş sınırı olmaması konusundaki eleştirilere kesinlikle katılıyorum. Failin kusuruyla sona ermesi evlilikle alakalı bahsedilmiş. Bu da çok belirsiz ve muğlak. E, Aile Bütünlüğü Komisyonu üyesi olarak bu konular çok kısa da olsa komisyonda tartışılmıştı ama yeteri kadar değil. Son dakika yangından mal kaçırır gibi neden bu önergeler geliyor? Evet, bir sorun varsa bunu hep birlikte tartışalım. Kadın e, S T K'ların da görüşlerini alalım. Bu konuda mağdur insanların görüşlerini alalım. Ama bu şekilde bu sorunun